İspanya'da halk 6 ay aradan sonra meclis üyelerini belirlemek için yeniden sandık başında. Sabah saatlerinde başlayan oy verme işleminde başta İspanya Başbakanı ve Halk Partisi lideri Mariano Rajoy olmak üzere başbakanlık için yarışan diğer 3 aday da oyunu kullandı. Adeta siyasi kördüğüm içinde bulunan ülkede yapılan son kamuoyu yoklamalarına göre bir önceki seçimde yaşanan tabloya benzer bir resim ortaya çıkacak. Seçimde tek değişiklik olaraksa Sosyalist İşçi Partisi'nin ikinciliği Podemos'a kaptırması bekleniyor.
Más o menos como la anterior.
Az çok aynı şey yaşanacak gibi. Bir uzlaşıya varmak zor. Eğer sonuç aynı çıkarsa en kötüsü yine aynı şeyleri yaşayacağız.
El resultado pues influirá notablemente en la situación económica y en la situación del país.
Ben biraz rasyonalite ve sağduyu umut ediyorum.
Por eso espero pues un poco de racionalidad, un poco de sentido común, un poco de idea de cambio.
Seçim sonucu en çok da ekonomiyi etkileyecek. Artık bazı şeylerin değişmesi gerekli.
Las cosas tienen que cambiar, pero una cosa es revolucionar y otra es evolucionar.
Bunun için de bir fikir devrimi lazım. 20 Aralık'ta yapılan genel seçimler sonrasında hiçbir siyasi partinin tek başına iktidara gelecek çoğunluğu elde edememesi ve hükümet kurmak için yürütülen müzakerelerin başarısızlıkla sonuçlanmasının ardından erken genel seçime gitme kararı alınmıştı.